Yume Penguin Monogatari normalde ilk bakışta doksanların bir nes oyunu gibi duruyor. Sevimli bir kahramana, renkli ortamlara ve akılda kalıcı bir chiptune müziğine sahip bu oyun. Ama tüm bunların ötesinde bu klasik yana kaydırma oyunu aynı zamanda o kadar açık ve net bir şekilde fat shaming ki insanda hafiften bir gülme yaratmıyor değil, uyguluyor. Bu arada fat shaming, insanlara kilolu olduğu için zorbalık yaparak kilo verdirmeye çalışmak ve onlarla sürekli dalga geçmektir. İnsanların belli bir kalıba sığdırılması ve kilo almasına izin verdirilmemesi dünya genelinde artık büyük bir tepki görüyor. Konu bir yerde insanlar kilolu olmak da isteyebilirler, bu onların kararına geliyor. Yume Penguin Monogatari, diğer adıyla Dream Penguin Story, Japonya'nın Famicom oyun konsolu için bin dokuz yüz doksan bir yılının başlarında piyasaya sürüldü. Oyunda Penta adında şirin mavi bir penguen var. Oyunda kız arkadaşımız olan penguen, zengin görünen ve daha fit bir başka penguene kaçıyor. Bizim de tamamında kilo vermemizi amaçlayan bir macera başlıyor. Bölümlerin başında bu kız arkadaşımızı elimizden alan zengin ve fit düşmanımız bize yaratıklar göndererek motivasyonumuzu kırmaya çalışıyor. Ancak oyun boyunca sağlıklı içecekleri bulup içerek ve hareket ederek zayıflamaya çalışıyoruz. Oyunun tamamı aslında bir fat shaming içeriyor. Ancak şu diyalog çok komik bence. Penta'nın kız arkadaşı, senin gibilerle takılamam, akıllı ve stil sahibi olan Ginji ile çıkmaya karar verdim. Eğer beni gerçekten seviyorsan kilo verdikten sonra gelip bana görünürsün diyor. Böyle bir oyun bugünlerde yapılsa, özellikle Konami gibi büyük bir firma yapıyor olsa dünya çapında nasıl bir tepki alır bilemiyorum. Ülkemizde hala kilolu insanlara ağır fat shaming uyguluyoruz ve bunu normal görüyoruz. Ama insanların dış görünüşleri başkalarının problemi değil. Gerçi toplum olarak aşmamız gereken o kadar çok konu var ki fat shaming olayı ilk ona bile giremez. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve gelecek videolardan haberdar olmak için lütfen abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.